Ben benimkini de yapayım.
Şu anda çekiyor.
Tamam, şimdi başlayalım.
Evet, bizim de biz organizemizi nasıl yaptık onu anlatacağım ki siz de bunu gittiğiniz her yerde anlatın. Şimdi biz Padacıklar, Elbistanlar mutlaka bir yerimiz olmalı. Paris'te on beş bin, on on beş bin, yirmi bin Padacık Elbistanlı var. Ortak bir yerimiz yok. Çocuklarımız başıboş yetiştiler, toplumun dışında kaldılar. Bunun için hep sorun yersizlikten oldu. Hepimizin çok güzel evleri var. Hepimizin memlekette, Antalya'da, Alanya'da, Suzanoğlu'nda dairelerimiz var, Antep'te var ama içi boş. Bize önemli olan burada ortak bir evimizin olması. Acı günde ve tatlı günde bir arada olacağımız ortak bir evimiz olmalı. Bu ortak evimizde çocuklarımızı, torunlarımızı yetiştirmek. En büyük bizim, biz düşündük, taşındık, en büyük güzel yatırım burada ortak bir yatırım yapmak. Herkes buranın bir ortağı olacak. He, alacağı bu ortakların aldığı miras çocuklarına, torunlarına kalacak. Hiç kimsenin parasına zarar gelmeyecek. Şimdi yönetim, yönetim kurulu kongrede seçildi. Kongrede bir halk meclisi seçtik. Bunlar dediler evet artık bir yerimiz olmalı. Bunun içerisinde bir yönetim kurulu seçtik. Bayanlarımız burada. Ondan sonra biz bir planlama yaptık. Biz insanları grup grup çağırdık. İlk grubumuz altmış kişiydi. Normalde cuma günleri insanlar çalışıyor ama bize mesaj gönderiyor. Sizle birlikteyiz, kalbimiz sizle, sorun yok, problem yok diyorlar. Biz hepsini yanımızda. Halkımız buna hazır. Dört tane bayan arkadaş listeler yapıyoruz. Bayan arkadaşlar telefonları ediyorlar. Sizleri arayan bayan arkadaşlar. Bayan, herkesin amacı halkımızı ortak bir çatıda buluşturmak, ortak bir yere sahip etmek. Şimdi bu yönde e, başladık. Banka hesapları açıyoruz. İbrahim Zeki Vatan hukuki işlerle uğraşıyor. Bu kağıt kürek işi falan. İşte ben bu işin sevk ve idaresi sistemi uğraşıyorum. Arkadaşların görevleri var. Hocam hepimizi birleştiriyor. Herkes canla başla çalışıyor. Bizim toplum biraz, bizim toplumun şu yönü var. Biri yapmaya çalışır, biri bozmaya çalışır. Ben kendim başımdan çok olaylar geçti. Dayanıklı sağlam biri olmasam için buraya çoktan gittim. Peki.
Bura ayaktaysa, bura ayaktaysa Mustafa Hoca'nın sayesinde benim gibi birkaç kişi sayesinde.
Buyurun. Gel hemen oturabilirsin.
Yani bizim aleyhimize bir sürü laflar söylediler. Zaten gerçekten de bizim toplumda insanlar kolay kolay önder olmak istemiyor, yönetici olmak istemiyor. Yani yönetici olmak istemiyor. Çünkü çok laf söylüyorlar, çok dedikodu yapıyorlar. Lütfen bunları kim bizim aleyhimizde konuşursa alın getirin bize haber verin. Bu yönde bir disiplin kurum, kurumumuz da var. Biz ne yapıyorsak toplum için yapıyoruz. Biz de yapmazsak dağılır, biter. Onun için şimdi kısacası biz hiç kimsenin bunun dışında kalmasını istemiyoruz. Burada ne kadar yasta, taziyede insanlar buraya geliyorsa herkesi buraya koyacağız. Buraya ortak olacak. Biz diyoruz restorançılar, iş adamları beşer hisse alsınlar. Büyük iş adamları onar hisse alsın. Bunlar hiç zorlanmazlar. Emekli olanlar yarım hisse alsın. Çalışanlar bir hisse alsın. Çok zorlanacaksalar dört taksite versin, beş taksite versin, altı taksite, on taksite versin. Ama kimse boynu bükük olmasın. Demesin ki ya ben fakirdim, ben alamadım, burada bir hisse alamadım. Herkesin çocukları, herkesin torunu anasıyla babasıyla gurur duymalı. Demeli ki burası bir ortak bir ev, ev aldılar bize. Şimdi yerimiz küçük, yerimiz altı ayda kapanıyor. Biz altıncı aya kadar bu insanları bir araya topladı topladı. Toplamadan bir de toplayamayız. Bunu bir seferberlik başlattık. Canla başla iki ay çalışacağız.
Gerek.
Katacağız, yavraracağız, yakaracağız. Diyeceğiz ki Bektaş kendinde on kere yavralacağız. Bu toplumda kopma. Yasta taziyede bizeysen burada da bizde olacaksın. Bak listede yazmışız seni, davet ediyoruz. on kere yavralacağız. Gerekirse ayağını öpeceğiz. Diyeceğiz bu toplumda kopma. Burada yerini al. Eğer almıyorsa diyeceğiz ki bu listede seni silmeyelim. Seni burada silerse gönlümüzde de siler. Seni gönlümüzde silerse toplumumuzda da siler. Ama herkes elinde geleni yapmalı. Bir seferberlik başlatıyoruz. Amacımız Paris'te beş bine yakın restorançımız var, iş yerimiz, adamlar var. Halkımız büyük bir potansiyel var. Herkes hazır buna. Yani bizi hiç zorlanmaz. Paranız boşa gitmiyor. Her şey noterde tasdikli, bankada tasdikli. Herkes kendi hesabından virma yapacak. Ve çek getirecek. Kimsenin bugün Salman İmam abinin oğlu hocaya bir mesaj yazdım. Hoca dedim İmam abi aramızda yok ama aramızda olsaydı o kesin kurucuydu.
Dedim Salman'ı bir ara, de ki Salman babanın mirasına sahip çık, babanın yanında yer al. Ve ar- aramış, beni aradı. Dedi ki Mustafa abi dedi, çok zor olacak ama ben babamın mirasına sahip çıkacağım, orada yer alacağım. Şimdi her arkadaş canla başla yapan toplumumuz bozuluyor. Biz, ben, Nasır, Nuri, bizler. Bizler eğer sahip çıkarsa bu topluma, bu, bu toplum ayakta kalır, bir arada gelir. Bizler sahip çıkmasa da takılır. Hiç kimse zorlanmaz alacağı hisse. Şimdi yani biz beş yüz lira, bir lirayla bir yere varamayız. Ancak alacağımız yer bunun iki katı olur. Ama her insan taksitte de bağlayabilir. Bir seferde de bak arkadaşlar çeklerini yazdılar. Burada yönetim kurulunda genellikle arkadaşlar beşer hisse alırlar, beşer bin lira. Bazı insanlara diyoruz arkadaş, hocam bu çekler böyle. Ee, şimdi herkesi çekini veriyor. Ee, ilk hedefimiz elli kişi, yüz kişi gruplar halinde böyle. Ee, biz şimdi nasıl bir yer düşünüyoruz? Tabii ki insanlarımıza layık bir yer düşünüyoruz. Biz alacağımız yer hayatımızda, ömrümüzde bir kere alacağız. Ev değiştirmek, yer değiştirmek kolay değil. Onun için listeler yapacağız. beş yüz bin kişiye ulaşacağız. Çağıracağız herkesi. Hepimiz ortak olacağız. beş yüz lira veren de yarım hisse, yani emekli olan yarım hisse veren de ortaktır. on bin lira, yirmi bin lira veren de ortaktır. Bir oy hakları var. Şimdi nasıl bir yer düşünüyoruz? Diyelim ki toplandık. Toplandı. iki ay içerisinde yani altıncı aya kadar hedefimiz. Paralarımız bankaya girdi. Hepsini bilgilendireceğiz. Her şey açık ve net olacak. Yani ki parayı topladık. üç yüz bin lira, beş yüz bin lira paramız. Ortaklarımızı çağıracağız. Sizleri böyle bir toplantı yapacağız. Diyeceğiz ki al, toplandığınız paranın miktarı buradadır. beş yüz bin lira. Örnek. Ajansları çağıracağız. Diyeceğiz ki bizim beş yüz bin lira paramız var. Bize beş yüz bin lira değerinde bir yer.
Biraz da sen yap, beni gel.
Onları yerler bulacaklar.
Ben de görünürüm.
Bizi çağıracağız. üç beş tane on tane yer bulurlar. Bir tanesi beş yüz metredir, bir tanesi bin metre, bir tanesi iki bin metre. Kararı hep sizde alacağız. Kendi kafamızda bir şey yapmayacağız. Siz de her biriniz çok değerlisiniz. Biz onun için sizleri çağırıyoruz. Yani grup grup çağırıyoruz. Öbür insanlara yani tanımadıysa daha onlara sıra gelmedi. Biz bu böyle şekilde yani her biriniz gittiğiniz yerden anlatın anlattıklarınızı. Hiç kimse bunun dışında kalmasın. Bırakmak da istemiyoruz. Eğer tanıdıklarımız yasta, taziyede bir araya gelen insanlar gelmezse, girmezse yalvaracağız. Girmezse biz onları defterimize de sileceğiz. Yönetim olarak karar almış. Hiç kimse diyeceğiz yani zorlanmayın. Eğer emidersin, yarım hisse al, beş taksitte ver, on taksitte ver ama bu toplumla birlikte ol.
Yani ama inanıyorum ki yani hepimiz bunu başaracağız. Ee, bir yola girmişiz. Sizin çabalarınıza bağlı. Yani korkmayın, çekinmeyin. Yani biz burada e, biz e, A K P'nin e, şeyleri gibi böyle e, para toplayıp başka bir yere yatırım yap, yapmıyoruz. Biz kendimize bir yer arıyoruz. Hepimiz ortak olacağız. Bu e, bu hisse hissedir. E, herkesin dediğimiz gibi para çok koyan da az koyan da bir oy hakkı vardır. Bir gün içinizden biri memnun olmadı. Beş ay, altı ay sonra memnun olmadı. Derse ki arkadaş ben çıkacağım. Resmi bir dilekçe yazıyor. Bir dilekçe yazıyor. Buranın yönetim kuruluna diyor ki ben diyor hissemi satacağım. Bu Fransa yasalarına göre kanundur. Ben hissemi satacağım dediğinde bir dilekçe yazar gönderir. Buranın yönetim kurulu toplanır. Der ki Mustafa Hoca hissesini satıyor. altı ay içerisinde buranın yönetim kurulu Mustafa Hoca'nın parasını bulmak zorunda. Ya Mustafa Hoca ortaklara diyecek ki Mustafa Hoca çekiyor, onun payını aramızda alalım, alan var mı? Yanda Mustafa Hoca dışarıda birini bulur, hissesini satar. Bu böyle. Yani hiç kimsenin bir kuruş bir parası kaybolmuyor. Yani zaten biz yardım toplamıyoruz. Herkese diyoruz ki yani ortak olalım. Bir ortakta bu, bu, bu aynı zamanda biz toplum olarak yeniden bir araya gelmenin e, seferberliğini başlatmışız. Yoksa dağılıyoruz. Yok olacak. Bir sürü gelenek göreneklerimiz bitmiş. Herkes istediği gibi bir şey yapıyor yani, biliyor musun? Yani yaslarda, taziyelerde, şunda, burada yani toplum gerçekten çok bozuldu. Bu toplumda bizlere büyük bir görev düşüyor. Bu da birlikte olur. Bu mutlaka her toplantıya katılın. Yani bu yönetim kurullarının toplantılarına. Biraz önce içeriden örnek verdim. Ya çocuğumuz okula gidiyor. Öğretmen çağırıyor. Öğretmen aileleri çağırıyor, gelin toplantıya. Bir tanesi toplantıya gitmez. Binada oturuyorlar. Sendik, sendik toplantısı var. Gidip sendik toplantısına katılmaz. Derneklerde kongre olur, toplantılar olur, geri katılmaz. Ondan sonra ya işte bu böyle olmadı, böyle olmadı.
Bir ara durdur, tekrar yap.
Arkadaşlar sizde, sizde
Çünkü